Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle YouTube kanalınız için varsayılan yükleme ayarlarını anlatacağız.
www.uygulamaakademisi.com.
Şimdi bu işlem nedir? Ya mesela bizim Uygulama Akademisi mesela işte örnek veriyorum. Bizim sosyal medya linklerimiz var. İşte Facebook, Twitter, işte YouTube kanalı vesaire. Şimdi her yüklediğiniz videoda işte tek tek açıklama bölümüne bu linkleri girmektense, işte tek tek kategorilerini seçmektense bu ayarlar sayesinde her yüklediğiniz videoda, tabi bunlar web portalı için geçerli. Yani normal <clears throat> mobil cihazdan YouTube yüklemeleri için geçerli değil. Onu da öncelikle söylemiş olayım. Bu varsayılanları ayarladığımız zaman her yüklediğimiz YouTube videosunun açıklaması otomatikman kendisi geliyor ve biz eklemek istediklerimizi ekleyip videomuzu yayınlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun için YouTube Studio'ya gideceğiz.
Kanal kontrol paneli.
Buradan
NV. Gizli olarak NVDA ekran okuyucuda sözlük dosya. Kanal kontrol paneli YouTube. Boş. Benim sınırı ara düğmesi tıklan oluş uygun navi oy ana yorum alt para kazanma özel ses kitap liste 2 öge tıklanabilir geri bildirim gönder düğmesi ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar tıklanabilir başlık. Aşama çubuk düğmesi. Düğmesi geçersiz kaydet. Düğmesi tıklanabilir USD Amerika 1 başlık. Menü ögesi menü ögesi kanal. Menü ögesi yükleme varsayılanları.
Burada yükleme varsayılanları var. Burayı açtıktan sonra
Menü dışı.
başlığa bir şey yazmıyoruz.
Tıklanabilir videomuzu tanımlayan bir başlık ekleyin. Yazı alanı çok satırlı videomuzu tanımlayan bir başlık ekleyin. İzleyicilere videomuzla ilgili bilgi verin. Yazı alanı çok satırlı videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone
Burada zaten gördüğünüz gibi bizim açıklama metnimiz var. Burası otomatik olarak her video yüklediğimizde geliyor. İşte başına mesela bir uygulama tanıtacaksak açıklama metnini düzenlerken metnin başına uygulamanın indirme linkini ya da işte sizlerle bir eklenti paylaştıysak eklentinin indirme linklerini veriyoruz buraya. En alta da hashtagleri koyup devam ediyoruz. Şimdi devam edelim buradan.
Yüklenen son video, uygu, tek, uygulama, tek, uy, T, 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 P, S, O, U, T, U, T, U, T, uygulama, T, N, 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 T, T, mail, video, bilgi, yazı boş. Tıklanabilir görünürlük, seçin. Tıklanabilir etiketler.
Burada görünürlüğü seçebiliyoruz.
Tıklanabilir seçin.
Yani video yüklediğimiz anda gizli mi olsun, herkese açık mı olsun? Yani buna kendimiz karar veriyoruz. Hani biz buradan mesela gizliyi seçersek her zaman video gizli olur ve gidip elle bunu herkese açık yapmamız gerekiyor.
Tıklanabilir etiketler.
Burada videomuzla ilgili etiket ekleyebiliyoruz.
Etiketler yazı alanı etiket ekleyin.
Mesela ben buraya teknoloji Etiketlerin arasında virgül koyun arkadaşlar.
Teknoloji. Teknoloji eklendi.
Gördüğünüz gibi teknoloji eklendi. Şimdi bilgisayar diyorum. Bilgisayar.
Bilgisayar. Bilgisayar eklendi.
Gördüğümüz gibi her kelimeden sonra virgül yapıp bir boşluk bırakacağız. Buraya istediğiniz kadar etiket ekleyebiliyorsunuz. Dediğim gibi aynı şekilde bu ayarları kaydettikten sonra yüklediğiniz bütün videolarda bu etiketler eklenmiş oluyor. Hazır olarak geliyor. Devam ediyorum buradan. Birkaç tane etiketi ekledim örnek olarak.
Düğmesi tümünü sil. Virgül 20 düğmesi iptal. Düğmesi kaydet.
Zaten burada da kendisi diyor.
Düğmesi iptal. Tıklanabilir 20.500. Virgül ayrılmış değerler girin.
Evet, virgülle ayrılmış değerler girin.
20.000 düğmesi iptal. Düğmesi kaydet.
Şimdi bu ilk sayfa bu kadar.
Başlık.
Burada
Tıklanabilir yazı alanı ad. Tıklanabilir sekme sayfası seçili temel bilgiler.
temel bilgiler var.
Sekme sayfası gelişmiş ayarlar. Tıklanabilir ad.
Buradan gelişmiş ayarlara geliyoruz. Bu açıklamanın hemen üstünde arkadaşlar. Bakın.
Başlık.
En başa geldim ya. E harfine bastım.
Tıklanabilir videomuzu tanımlayan bir
Yazma alanının bir tık yukarı çıkıyorum.
Yazı alanı dışı tıklanabilir ad. Tıklanabilir sekme sayfası gelişmiş ayarlar.
Buradan gelişmiş ayarları seçtim mesela.
Seçili.
Burada nelerini ayarlayabiliyoruz videonun?
Otomatik bölümler. Bölümler. Videomuzun izlen.
Burada bölüm ekleyebiliyoruz. Tabii ki bunlar manuel olarak gelecek ama burada yükleme varsayılanlarında bunlar gözüküyor.
Bölümlerinizi oluşturarak link daha fazla bilgi. Onay kutusu işaretli tıklanabilir. Onay kutusu işaretli otomatik bölümlere izin verin. Kullanılabildiği ve uygun olduğu durumlarda. Tıklanabilir lisans. Standart YouTube lisansı.
Standart YouTube lisansı, bu da zaten seçili geliyor. Bunlarla oynamanıza gerek yok.
Tıklanabilir kategori.
Kategoriyi seçebiliyorsunuz.
Boş. Yok. Dil ve altyazı sertifikası. Tıklan boş. Kategori. Boş. Kategori. Tıklanabilir standart YouTube. Tıklanabilir kategori. Boş. Tıklanabilir video dili seçin. Tıklanabilir. İletişim kutusu. Liste. Yok 1/16.
Yok diyor.
Arabalar ve taşıtlar.
Arabalar ve taşıtlar.
Bilim ve teknoloji. Eğitim seçili değil.
Ben de sizin sayenizde burayı ayarlamış olacağım.
Bilim ve teknoloji seçili değil 3/16. Ayarlar iletişim kutusu. Boş.
Bilim ve teknoloji yaptım.
Bilim ve teknoloji. Dil ve altyazı. Tıklanabilir video dili.
Burada dil ve altyazı bölümleri var. Bunları da kendiniz istediğiniz şekilde yapılandırabiliyorsunuz.
Seçin. Tıklanabilir altyazı sertifika.
Zaten
Boş. Yok. Tıklanabilir başlık ve açıklama dili.
başlık ve açıklama dili.
Seçin. Yorumlar. Yorumları devre dışı bırak. Yalnızca
Burada yaptığınız ayarlarda hatırlıyorsunuz, YouTube'da kanal yorumlarını yapılandırma tarzında bir videomuz vardı. O videoda hani hatırlarsanız topluluk bölümünden de yapabiliyorduk bu işlem. Hani tüm videolarda işte yorumlar devre dışı mı bırakılsın, onaya mı tabi bırakılsın vesaire. Burada yükleme varsayılanlarında bunu da seçebiliyoruz.
yayınlarında geçerli değildir. Tıklanabilir seçim düğmesi işaret. Seçim yayınlarında geçerli değil. Yorumları devre dışı bırak. Yalnızca yeni videolar için geçerlidir. Bu seçenek topluluk. Yayınlarında geçerli değildir.
Evet, topluluk yayınlarında geçerli değildir. Yani gönderi paylaşıyorsanız işte kanalınız 500 abonenin üstündeyse topluluk olarak gönderi paylaştığınız zaman bu özellik geçerli değil diyor bize kendisi.
Tıklanabilir seçim düğmesi işaret. Seçim düğmesi işaretli değil tüm yorumlara izin ver. İşaretli.
Gördüğümüz gibi
Seçim düğmesi işaretli tıklanabilir. Yayınlarında geçerli değil. Tıklanabilir. Seçim düğmesi işaretli tüm yorumlar. Seçim düğmesi işaretli değil uygunsuz olabilecek yorumları incelenmek. Seçim düğmesi işaretli değil uygunsuz olabilecek. Seçim düğmesi işaretli değil yorumlar. YouTube Studio'da otomatik. Seçim düğmesi işaretli değil onaylandığında yayınlanır. Kanalın seçim düğmesi işaretli değil artırarak inceleme için bekletilen yorum. Seçim düğmesi işaretli değil yorumlar. YouTube Studio'da otomatik olarak inceleme için bekletilir ve yalnızca sizin tarafınızdan.
Seçim düğmesi işaretli değil onay. Seçim düğmesi işaretli değil artırarak inceleme için
Tüm yorumları bekletmeye alın arkadaşlar. Çünkü bir küfür yediğiniz zaman, hakaret yediğiniz zaman o an müsait olamazsınız ya da farklı bir durum olur. Onun için yorumları beklemeye almanızı tavsiye ederim.
Onay kutusu geçersiz işaretli değil güvenlik düzeyini artır.
Güvenlik düzeyini arttır.
Tüm yorumlara izin ver seçim düğmesi işaretli 1/4. Uygunsuz olabilecek yorum. Tüm yorumları incelenmek üzere
Evet, tüm yorumları incelenmek üzere beklet dedik.
Seçim düğmesi işaretli iptal düğmesi. Kaydet düğmesi.
Burada kaydet dediğimiz anda arkadaşlar YouTube kanalımız için hazırladığımız varsayılan yükleme ayarlarını kaydediyoruz.
Düğmesi geçersiz ayarlar. Tüm değişiklikler kaydedildi.
Evet, tüm değişiklikler kaydedildi. Arkadaşlar benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@uygulamaakademisi.com ve bilgi@uygulamaakademisi.com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.